Beren Saat'e aşkını her fırsatta dile getiren ve sosyal medyada yaptığı duygusal paylaşımlarıyla adından söz ettiren Kenan Doğulu, oyuncu eşiyle birlikte Etiler'de görüntülendi. İkilinin neşesi bir hayli yerindeydi. Ünlü şarkıcıya, Beren Saat'in geçtiğimiz ay imaj değişikliğine gitmesi hatırlatıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beren Saat, eşi Kenan Doğulu ile önceki akşam Etiler'de bir mekanda annesi Ayla Saat'e sürpriz doğum günü yaptı. Doğum günü yemeğine popçunun annesi Serpil Doğulu da katıldı. Yaş günü yemeği çıkışında gazetecilerin sorularını yanıtlayan ünlü çift, "Aylay'ımızın doğum günüydü. Keyifli ve muhteşem bir akşamdı," dedi. Basın mensuplarının, 14 yıl aradan sonra Kıvanç Tatlıtuğ ile aynı projede olacaksınız. Neler söyleyeceksiniz, sorusuna Beren Saat, o konu ile ilgili resmi bir açıklama yapılana kadar bir şey söylemeyeceğim, cevabını verdi. Kenan Doğulu, eşinin yeni saç stilinin sorulması üzerine, çok beğendim. Ben onun hayranıyım, açıklamasını yaptı. Öte yandan son dönemde, Lollipop şarkısıyla gündemde olan popçu Gülşen'le ilgili de konuşan sanatçı, harika bir şarkı yapmış. Muhteşem bir styling. Bence Gülşen'in yaptığı her şey çok güzel, ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.